Merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte böyle yap.
Beraber ben birlikte
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Haribo challenge yapacağız.
evet, için bir dakika göstereyim şunlara.
Yani birisinin içine koyacağız. Eğer büyük diyorsa bu yalan atıyorsa bir daha büyük çıkabilir. O challenge yapacağız işte.
Arkadaşlar mesela bakın siz izleyince gördünüz, Samet'ten arkamdan izleyince gelecek arkadaşlar.
Tamam.
Arkadaşlar ben şimdi Samet'i kandıracağım.
Arkamı döneyim.
Samet'in en sevdiği şu, şunu çok seviyor. O yüzden onu katacağım ama bilebilirse uğurlu getirir.
O zaman
Bir dakika. Arkadaşlar ben onu kandırmaya çalışacağım. İki tane aynısından koyacağım. Ama eğer ki kanmazsa bilmiyorum yani. Aynı paketten ikisini aynı koyacağım derken aynı paketten koydum yani. Yani karışıklarını koyacağım ikisi de. Hemen şunu şöyle arkadaşlar Samet'in çok ama bunlar. Evet Samet. Bak bakalım.
evet. Hangisi büyüktür?
Bence bunu seç. <laughs> Bence bunu seç.
Seçeyim. Seçeyim.
Bence bunu seç.
Şaka yaptım. Tabii ki de bu.
Ya abi yumurtalı aldı ya.
Evet, bulurum ben.
Arkadaşlar Samet'in en sevdiği benim de yüzüklü ama ben yüzüklü hiç sevmem diyelim arkadaşlar.
Vay vay.
Bu çok eski lan. Doktor dura göre şey almış.
Oha. Bu yumurtanın tadı gibi ha.
Çok merak ediyorum sana. Ama arkadaşlar güzel. Şimdi Samet ben arkamda dönüyorum ve sen koyuyorsun.
Tamam. Sen arkanı dön, tamam mı? Dönüyorsun değil mi?
Hadi. Oldu mu?
Evet.
Hangisinde büyük var, hangisinde küçük var?
Ben de bunu seçeyim.
Ya bunda ne var? Ya! Ya en sevdiğim kolalı ben sevmiyorum ki.
<laughs> Evet arkadaşlar, kalpli. Çok güzel.
Sen yüzünden.
Hep devam oluyor sana. Çok güzel kandırıyor.
Arkamdan.
<laughs>
Arkamdan.
Tamam. Arkamı dönüyorum. Çok güzel kokuyor.
Yeşil daha güzel ama her türlü istediğim için onun kafasını karıştıracağım. Aman şundan koyayım, ne olacak ki? Arkandan.
Şimdi söyle. Hangisini seçeyim?
Hmm, bence bunu seç.
Tamam. Hadi be ya.
Yay! Ve ben yeşil.
Gele gele arkadaşlar. Zaten bu da idare eder bizim için.
Ay, ben de en tatlı olanı yiyorum arkadaşlar. Anam, çok lezzetli.
Sen şimdi o zaman arkanı dön. Ben şey yapacağım.
Yumurtalıyı koymayı unutma.
<laughs> Tamam.
Çok merak ediyorum tadını.
Ya yiyesim geldi yumurtalıyı. Aa yüzük. Nikahları kuralım o zaman. Hadi bak. Yüzükleri kuralım, nikahları.
Ama sen söyledin. Aa pardon. Hangisinde olduğunu bilmiyorum. Hangisinde büyük, hangisinde küçük?
Ben de bunu seç.
Abi çok kafam karışık. Hangisinde yumurtalı bunda bence. Oley! Yumurtalıyı buldum.
Yüzüklü.
Oley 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 yumurtalı bakalım.
Yüzüklüyü daha tatmadığım için bu daha büyük sayılıyor değil mi?
Hı hı.
Bu küçük sayılıyor arkadaşlar. Bakın. Şöyle yüzük parmağımı takayım. Evleneceğiz o zaman da.
Arkadaşlar ben bunu tekrar dönüyorum. Çok güzelmiş.
Bakın yüzük parmağımı taktım. <laughs> Yüzük yiyorum lan. Boğazımda kalacak.
Hmm. Yumurtalı çok güzelmiş.
Bunun tadı da kolay gibi.
Sarısını çok beğendim. Sarısı var arkadaşlar, sarısı. Hayır arkadaşlar bir dakika göstereyim. Sen yemeyeceğim. Göstereceğim sadece.
Şimdi arkaya, arkaya dön.
Bak. Bir dakika bir dakika.
Gösterme hangisi olduğunu.
Arkadaşlar bu sarısı şunların gibi ama neyse sen sen da. Ben şundan koyacağım. Bir de Samet artık şunu hak etti. Ben yemiyorum değil mi?
Heh. Tamam mı oğlum?
Dön lan arkana.
Seçeyim hangisini?
Yani ben senin yerinde olsam bunu seçerim. Hep yediğim bir şey değil çünkü.
Ha, şöyle seçeyim.
Ya abi ya.
Tabii.
Aldı kalpli ya.
Bulurum ben ya.
Ben dedim.
Samet kodu buldu. <laughs>
Luk luk luk.
Ama çok güzel arkadaşlar şu kalpli. Görmemişsinizdir.
Ben hiç yemem onu.
Belki görmüş olabilirsiniz. Zaten eski böyle değişik bakkallarda satılıyor arkadaşlar böyle şeyler.
Ben hiç yemem.
Bunların öncesinde gittik araba aldık böyle arkadaşlar. Ama çok güzeldi.
Arkadaşlar burada
Şimdi de arkadaşlar
içinde karışık var. Hepsi de değişti. Çok güzel.
tamam o zaman sen arkandan. Bomboş.
On, dokuz, sekiz.
Bekle. Saymak yok.
Peki bir almadı mı? Aldı mı? Aldı mı?
Evet.
Hangisinde büyük, hangisinde küçük?
Ben de bu. Alıyorum.
Ya abi! Bir de yeşilliği almış.
Tabii. Sen gideceksin şimdi Coca-Cola yiyeceksin.
Ya abi ikinci işimi yemiyorum, istemiyorum.
Çok güzel. Ayıcık. <laughs>
İstemiyorum. Ya telefon işte.
Kamera düştü arkadaşlar.
İstemiyorum, istemiyorum artık kolalı istemiyorum.
Coca-Cola'lı kum.
Luk luk luk.
Arkadaşlar ben de seviyorum böyle. Ayıcıklı çok güzel ya.
Arkadaşlar kolalar da burada.
Çok tatlılar.
Bu da şöyle karışık meyveli bu. Bu kolalı.
Heh, artık arkadaşlar tuttuk.
Al.
Sen şimdi oradan ayarla. Ben arkamı döneyim. Bu saat arkadaşlar belki şeydetir.
Ben arkamdan.
Biliriz. Bu bitene kadar işte. Böyle.
Arkadaşlar bu sefer şanslı yapmak istiyorum kendime. Şundan alayım. Abi benim istediklerimden arkadaşlar.
Ozan baksana bir. Popit.
İnşallah bunu seçmez ben bunu yerim.
Ozan bak bak. Ozan bak bak. Popit gibi. Yap bak.
Bana. Kim? Ben bakma koyarım seni.
Bak bak böyle tut.
Bakma.
Bakmıyorum. Kur'an çarpsın bak.
İstiyorum onu. Minnacık. İnşallah bunu seçmez. Evet hazır. Popit mi onu?
Evet. Çok güzel. Evet arkadaşlar şöyle kamera düzenleyelim.
Hangisinde büyük var diye sor bakalım.
Hmm. Koymama sanki hepsine hepsine hiçbir şey koymamışım gibi hissediyorum. Hmm. Hangisi? İşte.
Bence bunu seç ama ben senin yerine olsaydım bunu seçerdim.
Hadi be ya.
Arkadaşlar benimki de
Turuncu. Sizde sarı görebilir ama bu turuncu arkadaşlar.
arkadaşlar benimki de turuncu ama sizde sarı görünüyor. Neden bilmiyorum, ekran bozukluğu.
Hı.
Hiç sevmiyorum lan kalpli.
Şimdi ben ayıracağım. Ozan sen arkanı dön. Bu sefer.
Soru soracağım. Hazır mı?
Hazır. Hazır kaptan.
Hangisinde büyük, hangisinde?
Bence bu.
Ben bunu alırım çünkü ben teminki yalan söyledim, o da yalan söylüyor galiba. Çok heveslisin lan, ben bunu açacağım diye. Vazgeçtim, bunu açıyorum. Ya abi ya. Ya.
Evet arkadaşlar ben çok seviyorum yumurtalıyı.
Ben de yüzüklüyü sevmiyorum abi ben. Şunu niye alamıyorum ben var ya ben. Ben.
Alma lan.
Hayır hayır.
Yeme.
Yemeyeceğim yemeyeceğim.
Evet arkadaşlar beyazını sarısına.
Ben hayatımda bir kere yedim. Şunu niye alamıyorum bir kereliğine ya.
Evet arkadaşlar sarısını aldım. Bakın bakın. Sarısını aldım, beyazı kaldı. Hiç sevmediğim şeylerden bir tanesi beyazdır arkadaşlar.
<laughs>
Siz yumurtalarda belki beyaz yememiş sevmeyenler olabilir. Bakın şimdi. Ben beyaz böyle taktım mı sarı oluyor. Sarılı düğmeli. Uzaylı gibi. Neyse sen.
Arkamdan.
Ben arkamı dönüyorum. Sen şurada.
İstiyorum.
Ben de popit yapayım.
Yapacağım sen.
Ayazımı geri bakıp siyah sakalları kupa kupa.
Hazır. Sor.
Söyle.
Hayır sen soracaksın.
Sen sor.
Ben de senin yerinde olsam.
Hadi hadi.
Bu sefer doğruyu söylüyorum. Ne olur bana inan, senin iyiliğin için. Bunu seçerim. Senin yerinde olsam. Ya abi ya. Ver lan şunu, ben yiyeceğim.
Hayır.
Ver lan şunu. Ya yeter artık, kolalı sevmiyorum ben. Kolalı sevmiyorum.
<laughs> Çok güzel ayıcıklı. Görüyorsunuzdur bak.
Yemeyeceğim ya. Oh.
Yiyeceksin onu, zorundasın.
Ya.
Kameranın önünde yiyecek.
Ya bir de kameranın önünde.
Kameranın önünde ye. Sok ağzına sok. Ye onu.
Yedim yedim. Aa.
Tamam. Yut onu, yut.
Aa. Güzel.
Yut.
Ben kolalı istemiyorum artık. Ben niye ki salak gibi kolalı koydum? Siktir git koy.
Tövbe tövbe. Küfür etmeden kamerada. Ya da değişik şeyler koyacağım.
Ben artık ben yumurta niye alamıyorum abi ya?
Tamam.
Hangisinde büyük, hangisinde küçük?
Onu seçelim.
Bu. Ya!
<laughs> Yumurtalı. <laughs>
Ya kolalı sevmiyorum diyorum. Çocuk inadına koyuyor koyuyor.
Zorunda. Ozan çekil çekil ye.
Yemeyeceğim ben ya. Of, yemeyeceğim ya.
Ye onu.
Cidden sevmiyorum ben bunu. Sen de ye.
Ozan çekil çekil.
Sen de yiyeceksin.
Tamam. Çekil.
Ben niye ye diyorum ki? Güzel zaten o. Aa.
Evet arkadaşlar çok güzel görüntüsü. Uy. Ye. Ağzını patlatacağım şimdi.
Aa. <laughs>
Ye şunu.
Arkadaşlar ben... Aa, aa. Aa. Bana çok ekşi geliyor.
Evet arkadaşlar şimdi Ozan belirlesin. Ozan hadi.
Gözüme yaş geldi lan.
Hadi yut artık yut.
Tamam şimdi
Ben de biraz copy yapayım.
koydum.
Sen hangisini seçiyorsun?
Hmm. Allah. Oley be. Yumurtalı sonunda ya arkadaşlar. Ay burada klasik bakkallarda klasik bakkallarda satılıyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar yüzük yüzüklükten çıkmış.
Şu beyazını ben çok seviyorum. O yüzden orasını ayıracağım.
Ben beyazını hiç sevmem.
Arkadaşlar beyazı Haribo'nun tadında gibi. Arabaya çok benziyor ama değil. Ama çok güzel.
İlk defa tatıyor çocuk. <laughs> Kafa atalım sonra.
Bu kadar daha İstersen
Ben şimdi yapacağım. Ben şimdi yapacağım.
Koy.
Lan! Görürsen bir daha seninle konuşma.
Görmedim, yemin ederim.
Vay! Yandan yandan sırıtıyor. Görmüyorum, görmüyorum.
Tamam, görmüyorum.
Tamam.
Ben bakacağım. Ha? Hangisinde küçük, hangisinde büyük?
He. Şunu da söndürelim artık ya. Kafası ütüledi.
Hadi.
Şimdi arkadaşlar. Ben de bunu seçeyim.
Kuzenim doğru söylüyor.
Ayazım oluyor deyip bakıp aa.
Canım kuzenim benim.
Zaten ben ben zaten Coca-Cola'lı seviyorum.
Kalpli çık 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 çık. Canım kuzenim benim.
En sonunda kolalı çıktı. Ben çok seviyorum kolalı.
Nasıl ama iğrenç.
Şimdi sen yap.
Bunları da yapayım. Ne bakıyorsun alttan alttan?
Bakma. Ben yaptım bakma. Hadi.
Gel. Gel.
Hangisi?
Ben doğruyu söylüyorum. Ne olur bunu bana yapma. Bu. Doğruyu söylüyorum. Bence seçme. Çünkü ben bir çıkar. Senin en sevdiğin. Ya bir de sana ödül olarak iki tane koymuştum Samet ya. İki tane en sevmediğimden yedirecek bana. Ya uf Samet, sen sevmiyor musun Coca-Cola'yı?
Coca-Cola'lı yiyeceğim. Seviyorum ama sen yiyeceksin.
Ben sana ödül olarak çok seviyorum diye bunları koymuştum arkadaşlar. Ben de iki tane koydum. Ama bana çıktı arkadaşlar. Ben bana çıkacağını hiç düşünmemiştim. Neyse.
Şeker komasına gireceğiz arkadaşlar. Değil mi?
Arkadaşlar bir de daha bir sürü var bakın.
Şeker komasına gireceğiz.
Daha bir sürü var arkadaşlar.
O zaman şeker komasına gireceğiz.
Bunlar daha bir sürü var.
Evet arkadaşlar, bu da sonuncu olsun artık. Videoyu burada bitirelim değil mi Ozan? Değil mi Ozan artık?
Hı.
Evet arkadaşlar, bundan sonra da ben yaptıktan sonra artık video bitsin.
Ah, çok güzel o.
Hadi Ozan. Arkandan.
Hocam.
Hadi geç.
Ben de
Şimdi. Bakma bakma.
ben de su içme.
Ay yazık. Tamam, ben seni bekliyorum ama hızlı gir, tamam mı? Evet arkadaşlar, bakın bakın. Evet arkadaşlar, burada bir tane de yüzük var. Şu taraftan almıştım. Şu taraftan. Bir de aynı. Aynı renkteki aynı yüzükler aldım arkadaşlar. Çok beğenecek. Yani inşallah onu seçer arkadaşlar. Çünkü ben onu kandırmaya çalışacağım. Onu seçecek. Kuzenim bana öyle yapıyor tamam.
Tamam sana getir.
Tamam.
Bir dakika.
Bana da versene.
Bakın arkadaşlar işte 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 gidip su iç. Gidip annenizden su isteyeceğiniz.
Ozan.
Ah. Su gibi şey arkadaşlar. Al. Dakika. Hadi elime de biraz at. Ya benim elime dökseydin keşke. Oh. Nasıl?
Evet arkadaşlar, az kalsın şeker komasına giriyorduk. Tut zaten bu arkadaşlar. Sonuncu şeker artık koma komaya gireceğiz artık ya. <laughs> Değil mi? <laughs> Artık komaya gireceğiz. Şekerle patlayacağız burada. Hadi Ozan, şeker fabrikası gibi olduk zaten. Hadi. <laughs> Sakın yapma, sakın yapma. Videoyu başa alırım.
Gugu bagaga.
Bak aga. <laughs> Arkadaşlar. Hayır. <laughs> Gugu bagaga. <laughs> Gugu bagaga.
<laughs>
Hadi artık yeter. Su içtim. Gugu bagaga.
Oh kendime geldim.
Hadi hadi.
Aç aç aç.
Tamam, kapat kapıyı. Evet arkadaşlar. Çekil lan. Ne oluyor?
Tamam gel.
Allah.
Aa. <laughs> Ayağım gitti. Kamera zaten. Evet.
Gerisi var ama kamerada yok. Bunu şey oldu.
Bence bunu seçme.
Ben de bunu seçme diyor. Yani temin beni kandırdı. Bir de diyor temin seçme. Ben canım kusuruma duygulanmaz mıyım? <laughs>
Ha canım kuzenim, ben sana hediye olarak bunu verdim.
Ne?
Bonus.
Ya ne olur ne olur ya ben yiyeyim ne olur.
Ben sana vurdum. Neyi?
Bunu yüzüklü.
Sen ye. Ben sana şey olarak verdim, hediye.
Çok büyük bunların.
Evet arkadaşlar, bu videoyu burada bitiriyoruz. Allah'a emanet olun.
Hmm, çok güzel.
Bir sonraki videoda görüşürüz. Hepinizi seviyorum. Bye bye.